Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Miraç. Arkadaşlar, bugün size hamurdan lolipop nasıl yapılır onu göstereceğim. Hamurdan bir şeyler yapma serim çok izlenmiş. Yani hamurdan pizza yapma videom çok izlenmiş. Ben de onu devam ettirdim arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce şuradan bir parça alalım. Bunu yuvarlayalım arkadaşlar. Yuvarlama en önemli kısım. Yani çubuk, çünkü bu çubuk. Çubuk olmazsa lolipop da olmaz biliyorsunuz. Her neyse. Oh, dur. Heh. Şöyle yapalım. Hoppa. Tamam arkadaşlar, sap iyi bence. Biraz da uzatabiliriz isterseniz. Yani sap iyi bence arkadaşlar. Sizce? Evet, bence iyi arkadaşlar. Evet. Şimdi hadi arkadaşlar bir parça koparıyoruz. Bir parça. Hop, bir parça koparamadım. Durun arkadaşlar, birazcık zaman alıyor. Dur şurada hazır. Kopardım arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar şöyle yuvarlak şekilde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Yuvarlak şekilde yuvarlıyoruz. Birazcık zor tabii bunu yapmak. Zorlanabilirsiniz birazcık. Yani eğer bunu 3 yaşındakiler falan izliyorsa arkadaşlar, onlar için tamamen zor olabilir yani. Her neyse. Arkadaşlar böyle yuvarlayalım. Evet, hoppa. Arkadaşlar bence bu kadar yuvarlak yetiyor benim için. Şimdi de arkadaşlar bunu bununla birleştirmek kaldı. Bunu da bununla birleştirelim. Evet, birleştirdik arkadaşlar. Bir lollipopum böyle oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve keyifle yapacağınızı düşünüyorum. Görüşürüz.